Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi önceki videoda Bedwars çekiyoruz. Hemen <clears throat> yanımda tabii yine Durmuş var. Onunla birlikte duoda parçalayacağız adamları. Başladım ben. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Ben 20 tane demir olsun, ortaya Rashingo mu yapsam elmasa mı gitsem?
Lan kanka yan tarafta birisi var ama bizim yan tarafımızda kim varmış? Sarı varmış.
Yan tarafa bedi ben mi kaplayayım ben?
Maviymiş.
Ben halledeyim mi bedi?
Vallahi kanka kalsın istiyorsan.
Tamam lan dur. Beraber gidelim, beraber kıralım. Çabuk seriden git sen. Arkandayım. Adam da çıkıyor yukarı doğru. Kırdın sen. Tamam, ben bunu aşağı attım.
Ben bunu öldürdüm.
Hop, bunu da ben de öldürdüm. Onu da diğerini ben öldürdüm.
Aynı anda öldük. Fall damage aldığım için öldü.
Tamam, ben bunların elmasını, sen sağ tarafa elmasa yol yapsana kanka.
Hop. Yapayım kanka. Blok biriksin mi?
Tamam, sen sağ tarafa doğru elmasa yol yap. Ben de buradan elmas alacağım, getireceğim. Bayağı güçleneceğiz. 3 tane. Başka vereceksin mi?
Arkadaşlar God Bridge yapmaya iyice kendimi alıştıracağım böyle. Elim ısınsın.
Arkadaşlar bunlara sinsi atak.
Yani belki videosu da gelebilir. Hızlı yol nasıl yapılabilir falan diye. Yani belli olmaz değil mi?
Arkadaşlar olmaz tabii, belli olmaz. Arkadaşlar çaktırmadan ben yeşile bir Rashingo düzenlemesi dur. Bunları al, bunu da al. Tamam. Gidiyorum arkadaşlar. Çaktırmayın abi. Çaktırmayın. Çaktırmayın.
Bu arada kılıcı bastım.
Ver abi efekti, ver müziği, ver müziği. Verdim şu an arkadaşlar müziği.
<laughs>
Yo yo, ben müziği verdim. Kırıyorum, kırdım. Selamünaleyküm. Hayırdır siz? Kardeş, kardeş, 2 can. Öldü. Arkadaşı da ölüyor. 11 4 can ya. Hadi be arkadaşlar, 4 can. Bir tane yeşil kurtuldu bizden, intikam almaya çalışabilir bu arada. Kanka elmasları aldın değil mi sen?
Alışacağım kardeş. Kanka ben kılıç bastım ya.
Kılıç bastın değil mi? Süpersin. Ben de buradan madenimizi bir tane geliştirdim. Bir tane hızlı kırma. <clears throat> Ben şuradan hemen setimi çekeceğim abi. Allah. Şuradan seti çektik.
Kanka sen kırdın mı bunları?
Kırdım kırdım. Ben sarıyı kırdım abi.
Sarı mı yeşil mi?
Pardon yeşil kanka, sarı dedim ya, armut gibi. Biz kırmızıyız abi, okey. Aa, bana asist geldi bir yerde. Aa, yeşili sen öldürmüşsün, okey. Abi ben hemen bedi yalandan bir kaplayacağım ya. Yalandan da olsa önemli yani.
Hayır. Adam geliyor bu arada.
Bize mi?
Aynen aynen. O yukarı çıkana kadar ben onu öldürürüm, merak etme.
Tamam tamam tamam, gördüm adamı. Gel, ben de diğer taraftan gidiyorum.
Kardeş. Kardeş. Burası sahipli. Hayırdır? Ha, öyle aşağı düşersin. 3 elmas verdi bana. Hemen aşırı seri ben şuradaki elmasları da alacağım. Bir geliştirme yapacağım. Ondan sonra bedi kaplayacağım. Ondan sonra birilerini kırarız tekrardan. Turuncu hayatta mı? Kanka turuncu hayatta sen niye buna gitmemişsin de? Dur bekle, ben şimdi şuradan 7 elması çöpe atmak istemiyorum. Aşırı seri bunları harcayayım ben. Hop. Buradan koruma bas. Bir daha bas. Buradan trap aç abi. Trap nereden? Ha, şuradan açılıyordu. Şunu ver abi. Tamam. Bir tane altın elma. Makas.
Sarıyı, sarıyı mı kırsam?
Bir dakika. Ha, şunları da at şuraya. Tamamdır. Aa, bloğum yok. Bloğum yok. Bloğum yok. Aşırı seri. Şöyle şuradan. Şunları geliştir. <clears throat> Tamamdır. Aha, kim kırıldı? Turuncu kırılmadı.
Bilmiyorum.
Sarı kırıldı. Okey. Turuncuya gidiyorum arkadaşlar. Hop, ver müziği, ver müziği. Lan! Aşağı düştüm ya. O kadar gelişme yapmıştım. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Armut gibi shift'i bırakmasaydım orada. Neyse, sorun değil. Hemen blok alıp tekrar gideceğim. Kötü oldu birazcık ama. Olsun. Fırını bir daha basarız. Elmaslar bir çıksın abi. Şöyle şunları şuraya at. <clears throat> Şöyle abi aldım bloğumu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adamlarda sarılarda keskinlik koruma falan var. 2v1 attılar bana demir set demir kılıçla. Adamların ikisinin canını da bir kalp falan bırak.
Helal lan. Çok iyi.
Yani
Çok iyi. Şuradan buraya hop. Atlayamadık. Adam bizi fark etmiş midir? Fark etmediyse fark etmedi.
bilmem. Kaç fark etmedi kaç.
Fark etmedi, fark etmedi, fark etmedi. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Hop, kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Aşırı seri. Çok iyi. Bize gelecekler kanka. Base'e gelebilir misin?
Ben base'eyim de. Kimse gelmez ya.
Kanka bedi kaplayayım. Dur ben hemen. <clears throat> Demir var mı?
Sandıkta var. Altın falan var.
Dur ben ok yaptım.
Bir fırın mı bassam ya?
Kanka kırmızı bize geliyor. Ha, oğlum kırmızı biziz.
<laughs> Kırmızı bize geliyor yani kıracak bizi.
Kanka alsana sen şunu. Base savunmada iyisin ya. Hop.
Oo.
Tamam abi. <clears throat> Ben hemen şöyle kılıcı basacağız.
Yani fırın da basmıştım.
Oradan kazmaya vereceğiz. Tamam, güzel. Acelemiz de var. O da iyi. Az önce acele sayesinde kırdım bence ya oyunu. Yoksa kıramazdım.
Vallahi kanka sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bak, korumamız falan var, keskinliğimiz var, acelemiz var. Hani kolay kolay.
Kanka vallahi sen şey yapabileceksin mi ya?
Ne?
<clears throat> Bedi kaplayabilecek mi? Böyle bir sadece şey koysan falan yeter yine.
Tamam, endstone falan koyarım ben şimdi.
Tamam. Onu oraya koydum abi. Mora gidiyorum. Mora gidiyorum. Aşırı seri. Mor base'inde.
Git.
Mor base'inde dur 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 dur. Buradan malzeme alayım. Şöyle shift bas abi, görmesin. Ya da basma ya, boşver. Ya da bomba alayım abi. Bombayla uçarız adamın kafasına. Hop tamam. Şuradan bu. Buradan elmas kazma yaptım. Hadi. Obsidianse diye. Aha ortaya gidiyor. Aha ortaya gidiyor. Adamın dipçisin sen. Adamın dipçinin köpçüğünün dipçisin yani. Dur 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 dur. Şöyle. Mor. Gördün mü lan beni? Yok lan, adam ortaya gitti. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Buradan aşağı düşmek istemiyorum. Çünkü düşersem bütün olayımız biter. Tamam. Hop. Hadi bay bay kardeşim. Seni de kırdık. Allah! Buradaymış. Lan aşağı attım. Lan yanlışlıkla adamı aşağı attım lan.
Haydi.
Aa, mavi de gitti. Mavi de gitti. Turkuaz'da kanka 1 vs 1 kaldık.
Alırız ya. Ben bedi kaplıyorum.
Tamam kanka süper, ben de bunlara baskı uyguluyorum. Lan nereye çıkıyorsun? Dünyanın...
Bu arada bazen blokların arasına falan sıkışıyor, ayar oluyorum ya.
Ay. Hadi bakayım aşağı düş. Hadi yat. Ben de o kanka bu arada elmas zırhlar söyleyeyim.
Hadi be.
Evet evet, elmas zırhlar ve korumaları da var. Kanka biri bize geliyor.
Bize mi geliyor?
Yo gelmiyormuş, tamam. <clears throat> Kanka 23 tane altın ne işe yarıyor lan base'de?
<laughs> Ben attım da.
Şuradan iki tane bundan, bir tane bundan. Bunlar o zaman obsidyen de yapmıştır herhalde. O yüzden kazmayı da yaptım. Nerede takım chest'te?
Sıkıntı değil ya.
Kanka ben bunlara baskı yapıyorum. <clears throat> Sen burada kalmak istiyorsan fark etmez.
Ben burada kalacağım. Ben bedi falan kaplıyorum.
7 tane elmas aldım. Hemen geliştirme. Hemen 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 koruma basayım abi. Koruma 8 elmastan bir tane daha alayım hemen ya. Ah be.
Bu arada Turkuazlar güzel oynuyor ya.
Aynen aynen kanka, adamlar hemen gelişmiş. Baksana elmas set falan olmuşlar.
Çankları 14 yaptım.
Tamam. Ben bu adamlara gidiyorum.
Hatta 16 yaptım. Adamlar ortada bu arada. Tahta kılıç, diamond set, keskinlik koruma var.
Kanka şey
Biri diamond set, biri demir.
sen halledebilir misin gelirlerse?
Ortada.
Çünkü ben adamlara gidiyorum.
Tamam kanka, biri ortada. Diğeri demir set.
Tam gördüm birini. Birini gördüm.
Base'ine giden büyük ihtimalle aşağı düştü. Ortayı toplayan aile hayatta. Yani diamond set hayatta.
Ya şöyle.
Tamam, buradan geçtim, buradan geçtim. Çaktırmadan gideceğiz abi. Çaktırmadan.
Ben de Diamond toplayayım diyorum ama
Girersem kırarım.
Diamond da hiç birikmiyor ki.
Tamam, burada çocuk obsidian yapmaya çalışıyor. Sakin, sakin. Sakin abi. Sakin abi. Ben buraya gidersem öldürürler beni.
Ben Diamond diğer base'in Diamond'ına gidiyorum valla.
Bunlar obsidian yapıyor abi. Bunlar obsidian yapıyor.
Aynen ortadaki base'inde o zaman.
Tamam şimdi. Şimdi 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 şimdi. Hop! Hop, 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 hop. Hadi lan, hadi hadi. Aa, öleceğiz galiba. Ya kanka adamlar bedlerini tamamen açmıştı ya.
Ölme. Vallahi mı?
Ulan kanka obsidiyeni şimdi yaptılar. Kıracaktım ha ya. Biliyordum böyle olacağını. Keşke
Şimdi bizi öldürsünler de göreyim.
kanka bombam olsaydı bunları almıştım he. Zıplayıp.
Ama şu an öldüremezler seni.
Niye?
Koruma dördüz.
Ha evet, zaten çok zor öldüm. Az önce koruma bastım. Ben de şimdi sen de şey yaparsan basmışsın dördü herhalde. Bastın mı?
Bastım bastım.
Tamam, ben bunlara bir tur daha gideceğim.
Acil iki elmas daha lazım bana.
Al kanka, al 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 al.
Acele iki basacağım, daha çabuk kırarsın.
Aynen aynen, aşırı çok iyi olur. Şuradan da alayım arkadaşlar.
Bu arada bizi şu an acayip OP'yiz. Alacaklarını çok sanmıyorum ben.
<clears throat> Evet evet evet, doğru dedin. Şunu şuraya al, bunu buraya al, bunu buraya al. Süper. Şuradan var ya, çık, gıcık oldum buraya. Bu yol ne böyle ya? Bunlar nasıl kapışmış? Lan oğlum.
Tüm haritayı görüyorum bu arada. Ayarlar, video ayarları.
Nereye çıktın sen?
Animasyon, detay.
Buradan buraya atla abi. Buradan benim yol nerede ya? Şuradan. Heh. Kanka ben bunlara tekrar gidiyorum. Eğer zaten bize geliyorlarsa kırılırlar.
Tamam.
Bize geliyorlarsa kırılırlar. Gelmiyorlar.
Adamın bir tanesi ortada. Beni gördü, vazgeçti gelmekten. Ya tahta kılıç demir setle geziyorlar adamlar ya.
Tamam. Şöyle. Aha, biri burada.
Ben şöyle bedi biraz daha kaplayayım da.
Tamam, aşağı. Aha. Hadi.
Bunu kesersem kırdım. Bunu kesersem kırdım. Bunu kesersem kırdım. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi kestim.
Kesersin.
Kestim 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 kestim. Kırıyorum. Acele var. Kırdım.
Önde iki.
Kırdım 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 kırdım. Hadi oğlum. Hadi köyüne.
Adamsın.
Köyüne köyüne ağzını yüzünü kırdım. Ağzını yüzünü kırdım. Ne artisti çekiyordun az önce he? Bir can bir can. Vurdum. Şöyle.
Öldün mü?
Buz. Hayır. Ay! Oğlum çok güzel kesiyordum bunu. Dur. Dur. Düş aşağı. Uy, intihar saldırısı ve win.
Hadi bakayım. O zaman gel. Sonlandıralım.
Aynen kazandığınız ya oğlum çok epik bir maçtı. Bu arada ben aşağı düştüğüm için kazandığınız yazmadı arkadaşlar.
Heh.
Zaten <clears throat> bedimiz duruyordu. Biliyordunuz kanka.
Gel şurada bitirelim.
Lobiye gidelim şimdi, oyun mayın başlar.
Tamam. Lobiye gidelim.
Şöyle gel kanka, sağ köşe sağ köşeden devam et.
Efsaneydi.
Evet kanka, sen base'i savunduğun için ben rahat oynadım. Sen eğer base'i savunmasaydın ben rahat oynayamazdım.
Ha. Bu arada Koruma 4 falan efsaneydi ya. Ya ben çok fazla şey yapmadım.
Aynen.
Bir yatak iki tane de son kanım vardı ama bir dahakine de ben aksiyon yaparız ya.
Kanka bu kafalık ne böyle?
O zaman gel. Ben de bilmiyorum kanka. Bir şeyler var ama dur bakayım. Ada şapkası, dondurma. Ben hiçbir şey istemem kardeşim.
Abi epik bir maçtı. Gerçekten çatışma dolu ve güzeldi. Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar yani yavaştan videonun sonuna geldik. Kesinlikle her videoda tekrar ettiğim gibi like atmayı unutmayın. Beğeni attıkça tabii motivasyon da artıyor. Motivasyon artınca videolar daha şey oluyor. Yani video çekesim geliyor, öküz gibi montajlasım geliyor, bir daha çekesim geliyor. Sonra hatta günlük 2 video atasım geliyor. Neyse siz anladınız abi. Like atmayı unutmayın. Kanka bu arada F5'teydim. Gel bitirelim şöyle birbirimize <clears throat> şey yaparken F5'te. Gel şu yanıma gel. Şuraya, tam şuraya gel. Ha, şuraya şuraya. Heh. Ya da arkamızda olsun, buraya şey koyarım ben. Bed Wars şeysi koyarım. Heh, aynen.
Ben alayım istiyorsan Efekt SS'i yani.
Tamam al, fark etmez, ikimiz de alalım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.